Kone ez o biki taliyon.
Şimdi bu tamam. Bu gelenek şimdi yani yıllardan beri dedemizden kalma, dedelerimizden de önceki dedelerimizden kalma bir gelenek. Bu geleneği şimdi kosel diyorlar. Kosel normalde başka yörelerde biz bilmiyoruz kosel niye yapılıyor. Bizim kosel yapmamızın sebebi koçu koyuna katma 100.
Kaldı sana. Cayı giydin.
günü. Burası Keydüzü köyü. Ben de Keydüzü muhtarıyım. Bizim kosel sene yılda bir kere biz yapıyoruz. O da koyunlara koç katmanın 100. gününde biz yapıyoruz. Yani belki hani katarsak onun 100. gününde. Biz eğer Kasım'ın Eylül'ün 15'inde değil de Ağustos'ta katarsak bu sefer Aralık'ın yani Kasım'ın 15'ine falan denk geliyor 100. gün. O yüzden yılbaşına yakın bir süreye denk geliyor. Öyle bir şey yok aslında. Sadece kosel koyuna koç katmanın 100. günüdür. Biz gelenektir bu yıllardan beri yani dedemizden, dedelerimiz de dedelerinden, o babalarından aldıkları bir gelenek. Biz sürdürüyoruz. Her sene de hiçbir zaman aksatmadığımız bir gelenektir. Sürekli biz bu geleneği sürdürüyoruz. Böyle bilinsin. Bu gelenek belki başka yörelerde hani unutulmuştur olabilir ama biz hiçbir sene biz bu geleneği terk etmedik. Biz gençler, bazı gençler bilmiyordu. Bilmeyen gençler öbürleri hemen söylüyor işte bu gençler hem o gün aralarında anlaşıyorlar, akşamüstü başlıyorlar köse yapmaya, yine çıkıyor. Yani hiçbir gün, hiçbir sene de biz bu gelenekten vazgeçmedik, sürekli devam ediyor.